Uf, bu karı kim lan? Yalarım.
Gelme, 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 gelme komutanım, gelme, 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 gelme. Ali, Ali anlaşılmadı, Ali, Ali anlaşılmadı, gelme, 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 tuzak, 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 gelme, gelme, gitme. Ali, Ali!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Eyvallah. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Alo.
Kız kaçırıyorum. İncitmeyin kızı lan.
Yetişin ümmeti Muhammed. Karımı kaçırdılar.
Ne diyorsun hacı efendi?
Aha Safiye'mi kaçırdılar.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha?
Oğlum sen kime Bir dakika, bir dakika lan bir dakika. Şş, bana bak oğlum, git o Charlie'ye söyle. Ona iki saat müddet, o C D'yi getirmezse onun aklını alırım. Git git git.
İşte sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü! Yürü! Yürü!
Oriental Poison.